Takdir etmiyorsunuz ama tekdir de etmiyorsunuz. Bunlar kabul edelim ustalıklı siyasi hamlelerdi. Fakat bir yandan da vücut dili olarak şöyle okunuyor. Son hamleler. Yani yapılabilecek en son şeyler.
Yani hükümetin belli bir çaresizlik içinde olduğunu
Öyle olduğunu düşünüyorum. Bu da beni üzüyor açıkçası. Çünkü benim çarşıda, pazarda algıladığım net manzara şu. İnsanların AK Parti ile herhangi bir problemi yok. Hatta ondan hoşnutlar bile. Problem Başbakanın şahsi yaklaşımlarıyla alakalı bir şey. Yani şöyle soruyorlar. Tamam ama kime, yani yarın kime oy vereceğiz? Yarın kimi destekleyeceğiz? Bence Sayın Başbakan partisini rehin alıyor. Yani partisini rehin tutarak kendi siyasi kariyerini ve çizgisini ayakta tutmaya çalışıyor.
Tabii büyük bir kumar ama Başbakan çok iyi bir iletişimci, karizmatik bir lider ve arkasında da güçlü bir AK Parti makinesi var.
Çok.
Haliyle bu argümanın, yani 7 düvel birleşti, önce Gezi'yi denediler, olmadı 17 Aralık, içeride dışarıdakilerin içeride uzantıları var, bizi zayıflatmak istiyorlar, çok iyi gidiyorduk, işte tökezletmek için Türkiye vesaire, çete, casus, örgüt.
Var.
Bu argümanın alıcısı da var Türkiye'de.
Var ama ben şöyle görüyorum.
Ve geçmişte de bu şablonu çok tekrar eden bir ülkeyiz. Yani geçmişte